Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni kanal açtım. Sizlerle değil de kanal açtım bugün. Sizlerle videolar çekeceğiz. Yani hep evcil hayvan olacak, akvaryum olacak, kuş olacak, Hint bülbülü, papağan falan filan. Belki kedi de çekerim, sokak kedisiyle ilgili şeyler. Şu anda gördüğünüz gibi 3 tane Japon balığım var. Bir tane de şurada küçük bir vatozum var. Görmüş olduğunuz gibi vatozum. 3 tane de sahte bitkim var. Ben bu akvaryumun fiyatını size söyleyeyim. Yaklaşık 40 liraya aldım ben bu akvaryumu. Ve bu benim ilk akvaryum değil. Bu benim 3. akvaryumum. Eskiden ben bu Japonları şu küçük akvaryumda besliyordum. Şu yavrucakta besliyordum. Ama artık gittim şöyle 50 liralık, hatta 40 liralık bir akvaryum aldım. Yaklaşık bana her şey, balıkları falan filan toplam 50-60 lira tuttu bana vatozla, bitkilerle ilgili. Şöyle bir file aldım. File zaten çoktan vardı. Şöyle bir file balıkları yakalamak için. Hangi yem kullanıyorum size onu da göstereyim. Şöyle. Şu yemi kullanıyorum ben. Hepsini kırdım ben şöyle. Yani ezdim. Tabi vitaminli yemler aynı Japon balıkları için. Onunla da geçeceğim. Ben Lepistes'e geçeceğim. Eğer bu videoya 16 like gelirse ben Lepistes'e geçeceğim. Molly olacak. İşte Lepistes yavrularına bakacağım. Bu videomda sizlere Japon balığı çektim. İnşallah like atmayı, beğeni atmayı unutmazsınız. Herkese görüşürüz.